Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Biyoloji konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız hücre ünitesine giriş yapmıştık. Hatta hücre zarında madde alışverişlerine kadar gelmiştik. Difüzyon ve ozmozu da önceki ders videolarımızda anlatmıştık. Bu ders videomuzda aktif taşıma, endositoz ve ekzositoz olaylarını öğrenmiş olacağız. Evet, ilk olarak tanımla başlayacağız. Önce bir aktif taşımanın tanımını yapacağız. Daha sonra aktif taşıma yapılırken hangi eylemler gerçekleştiriyoruz bunlara bakacağız hep birlikte. İlk olarak şunu bilelim arkadaşlar. Aktif taşıma monomer olan maddelerin geçişidir. Monomer ne demekti hocam? Monomer demek arkadaşlar küçük demek. Yani hücre zarından geçebilecek kadar küçük bir molekülden bahsediyorum. Hemen bir iki tane örnek yazalım. Glikoz monomer yapıdadır arkadaşlar. Amino asit monomer yapıdadır. Yine fruktoz, galaktoz, galaktozu yazamadım. Galaktoz, vitaminler, monomer demeyeyim ama monomer kadar küçük moleküller en azından. Yine gençler yağ asidi, gliserol gibi moleküller küçük moleküllerdir. O yüzden biz bunlara monomer deriz. O zaman aktif taşıma dediğim şeyde bir kere monomer maddeler, yani bu maddeler geçecek bir. Monomer olan maddeler az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan ortama geçecekler. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama madde geçişine o zaman ben ne diyorum? Aktif taşıma diyorum. Ve bu eylemi gerçekleştirirken kesinlikle ATP harcayacağım. Taşıyıcı proteinler görev alacak ve enzimler kullanılacak arkadaşlar. Bu şartlarıma lütfen dikkat ediyorsunuz. ATP harcayacaksam demek ki ben canlı bir hücreyim. O zaman sadece canlı hücreler aktif taşıma yapar ifadesine lütfen dikkat ediyorsun. Ayrıca tüm canlılar aktif taşıma yapar mı derse evet de. Çünkü nasıl olsa canlı, canlı olan hücreleri var ve o canlı olan hücrelerinde fosforilasyon ve defosforilasyon, yani ATP üretme ve ATP tüketme eylemleri gerçekleşiyor. Doğal olarak bir canlı hücrede muhakkak aktif taşıma yapacağı bir zaman dilimine sahiptir. Bir hücrenin aktif taşıma yapıyor olması onun bize canlı bir hücre olduğunu ispatlar. O yüzden bu ifade de bizim için önemli gençler. Şimdi bolca karşınıza şekil soruları çıkacak. Şekil sorularını yapamıyorum hocam diyen bir sürü öğrencim oldu benim ama en kolay soru kalıplarından bir tanesi şekil sorularıdır arkadaşlar. Biz şekil sorularını şekil çıktığı için yapamıyor değiliz.
Biz şekil sorularını bilgi eksikliğinden dolayı yapamıyoruz veya kalıp bilgilere odaklandığımızdan dolayı. Görsel soru demek var olan bilginin aslında şematize edilmiş hali demek. Mesela ben şuraya bakıyorum. Buraya baktığında senin aslında hücre zarını da biliyor olman lazım. Mesela şurada fosfolipitlerim var çift sıra halinde. Şunlar taşıyıcı proteinlerin, çünkü içeride gömülü. Hatırla, yüzeye de tutulu. Şöyle bak, hemen hatırlatayım sana. Yüzeye de tutulu karbonhidratlarının olduğunu sana hücre zarı videosunda anlatmıştım. Şimdi moleküllere bakıyorsunuz görsel sorularda. Bir kere küçük küçük moleküllerim var arkadaşlar. Mor tanecikleri görüyor mu herkes? Küçük küçük taneciklerim var. Bu bir. İki. Burada molekül daha az. Burada molekül daha çok arkadaşlar. Okların yönüne bakıyorum. Bir sonraki aşamada. Bak okların yönüne. Dikkat ediyor musun? Buradan buraya doğru, buradan buraya doğru. Yani monomer maddelerin az olduğu yerden monomer maddelerin çok olduğu yere doğru bir geçiş var. Azdan çoğa geçiş. Bunu gördüğünde sen zaten tak diye aktif taşıma diyebilmelisin. Hadi diyelim ki diyemedin. O zaman lütfen taşıyıcı proteinlere dikkat et. Taşıyıcı proteinler, kanal proteinleri görev alıyorsa eğer arkadaşlar, kesinlikle bu görsel aktif taşıma görselidir diyebilmen gerekiyor. Bak ne yapmış taşıyıcı proteinleri? Gelmiş buradan molekülümü kapmış ve buraya götürüp böyle karşıya bırakmış. Yani şu eylemi gerçekleştiriyor aslında. Aşağıdan alıyor, yukarı bırakıyor. Aşağıdan alıyor, yukarı bırakıyor. Tam tersi de olabilirdi. Hücre dışından hücre içine de olabilirdi. Bunun bir önemi yok. Önemli olan az yoğun ortamdan çok yoğun ortama madde taşınması. Tabii bu madde taşınması esnasında her iki ortam eşit olana kadar madde geçişi devam eder ifadesini kullanmıyorsun. Çünkü zaten azdan çoğa geçiyor. Yani eşitleyebilme gibi bir lüksün yok. Yine basitçe farklı bir kalıp göstereyim hemen sana. Bir kap sorusu olsun bu veya bir ortam sorusu olsun. A bölmesi olsun, B bölmesi olsun. Burada %70 amino asit olsun. Burada da %20 amino asit olsun. Eğer gençler ben B bölmesinden A bölmesine amino asitleri geçirebildiysem kesinlikle burada aktif taşıma yapmışımdır diyeceğiz. Tamam mı? Çünkü az yoğun ortamdan çok yoğun ortama madde geçişini gerçekleştirdim. Bu anlamda %20'nin daha az yoğun olduğunu herhalde anlayabiliyorsunuz. Aktif taşıma sayesinde biz hücrelerimize glikoz, amino asit gibi monomer maddelerle birlikte magnezyum, potasyum, klor gibi iyonların geçişini de hızlandırmış oluruz arkadaşlar.
Hücre içi ve hücre dışı ortamda aktif taşıma sayesinde yoğunluk farkı açığa çıkmış olur. Glikoz ve amino asit gibi birçok besinin bağırsak hücreleri tarafından emilmesi aktif taşıma sayesinde gerçekleşmiş olur. Bilindik bir örneğimiz var bu anlamda. Karşımıza bol bol soru kalıbında çıkacak. Ben de hemen buraya koydum. Bizim sinir hücrelerimiz var. 11. sınıfta böyle uzun uzadıya öğreneceksiniz ama şu anda da iyi kötü hemen hepimiz sinir hücremizin olduğunu biliyorsunuz. Sinir hücrelerimizde arkadaşlar bizim sodyum potasyum pompası adında iki tane pompamız var. Ve bu pompamız bizim özellikle sodyum ve potasyumların pompalanması esnasında belirli bir oranda aktif taşıma yapıyor. Dinlenme durumunda olan bir sinir hücresine baktığımızda içeride potasyum derişimi, dışarıda ise sodyum derişimi daha fazla oluyor. Ve hücre zarının bu sodyum ve potasyum miktarını belirli bir oranda tutabilmesi ancak ve ancak aktif taşımayla gerçekleşiyor. Hikayeyi derinlemesine bilme. Sadece sana soru kalıplarında aktif taşımayla ilgili bir soru geldiğinde sodyum potasyum pompasından bahsetmişse, aa evet Nebahat Hoca bunu söylemişti, bu aktif taşıma sorusudur de lütfen, olur mu? Bunu gördüğünde her zaman ne söyleyeceksin? Bu aktif taşıma sorusudur diye söyleyeceksin ki zaten dediğim gibi ileride detayını öğreneceksin. Şu an bilmene gerek yok. Şimdi sana çıkmış bir sınav sorusuyla ilgili bilgi vereceğim. Benzer bir soru üniversite sınavında sınav sorusu olarak çıktı arkadaşlar. Ve bu sorunun takla attırılmış halleri yine karşınıza gelecek. Yorum sorusu olarak gelecek, test sorusu olarak gelecek. Bir şekilde çıkaracaklar karşınıza. Bir tatlı su algi olan nitella bitkisi. Şimdi hemen bir şunu hep birlikte kararlaştıralım. Tatlı su gençler hipotoniktir. Yani az yoğundur. Deniz suyu hipertoniktir. Yani çok yoğun. Bunları bilin, tamam mı? Bir tatlı su algi olan Nitella bulunduğu ortama göre sitoplazmasında 1000 kat daha fazla potasyum bulunduruyormuş. Gözümüzde bir şey canlandı mı? Hemen canlandırayım o zaman. Şurası bir göl ekosistemi olsun, tatlı göl ekosistemi olsun ve burada Nitella diye adlandırdığım bir canlı olsun. Tamam mı? Bu canlı kendi içinde ortamdakinden 1000 kat daha fazla potasyum bulunduruyormuş. Normalde ne beklerim ben? Difüzyon kurallarına göre potasyum kendisinin çok olduğu yerden kendisinin az olduğu yere doğru geçiş yapar. Normali bu, değil mi? Yani sen bir ortam oluştursan, Bu ortamın burasına %90 potasyum koysan, burada da %10 potasyum olsa ve müdahale etmesen potasyumlar her iki ortam eşit olana kadar buraya geçmez miydi? Geçerdi. Biz bunu difüzyon kurallarından biliyoruz. Eğer benim nitellam kendi bulunduğu ortamdan daha fazla potasyum bulundurabiliyorsa ve potasyumun geçişini de engelleyebiliyorsa bu şekilde kalabilmesinin tek bir açıklaması var arkadaşlar. Bu canlı aktif taşıma yapıyor. Yani gitmek isteyen maddeye dur, seni gönderemem diyor. Dikkat ediyorsun. Bak, bulunduğu ortama nazaran daha fazla potasyum taşıyor. Normalde bu potasyumun her iki ortam eşit olana kadar göl ekosistemine, göl suyuna yayılması gerekirdi. Ama diyor ki Nitella hayır, ben potasyumumu vermek istemiyorum diyor. Ben bulunduğum ortamdan 1000 kat daha fazla potasyuma sahip olmak istiyorum diyor. O zaman bir zahmet ATP harcayacak. Ve ATP harcayarak potasyumların geçişine engel olması bir aktif taşıma örneğidir. O zaman Nitella bitkisi örneğini görürsem veya bir soru kalıbının içerisinde bir canlı bulunduğu ortamdan daha fazla miktarda şunu bulunduruyor veya bulunduğu ortam şu kadar olmasına rağmen bu canlı bu molekülü almak istemiyor gibi soru kalıplarıyla karşılaşırsam yine ne diyeceğim? Burada aktif taşıma gerçekleşmiştir diyeceğim. Evet. Bolca sorunun geldiği bir sayfa oluşturdum sizin için. Hem işinizi kolaylaştırsın hem de ilerleyen zamanlarda yazılıya hazırlanırken bu sayfayı hemen SS alırsınız. Akşamdan kısaca bir bakarsınız, bir gün sonraya yatırım olur. Pasif taşımayla aktif taşımanın farklarını bize kıyaslatırlar gençler. Hemen bakalım, pasif taşımayla aktif taşımada her ikisinde de küçük moleküllerin geçişi sağlanır. Ne diyoruz biz onlara? Monomer diyoruz. Her ikisinde de zardan geçen madde monomer, yani küçük. Pasif taşımada moleküller kendilerinin çok yoğun oldukları ortamdan kendilerinin az yoğun olduğu ortama doğru geçiş yaparlar. Aktif taşımada ise moleküller bunun tam tersini gerçekleştirir. Yani gençler az yoğun oldukları ortamdan çok yoğun oldukları ortama doğru geçiş yaparlar. Pasif taşımada ATP harcanmıyordu. Bundan dolayı hem canlı hem de cansız tüm hücrelerde pasif geçiş gerçekleşebilir. Ancak aktif taşımada bak A harfinden kodla, ATP harcandığından dolayı sadece ama sadece canlı olan hücreler aktif taşıma yapabilir. Ölü bir hücrenin aktif taşıma yapabilme olasılığı yok. Pasif taşıma her iki ortam eşit olana kadar devam ediyor ve bu esnada da aslında iki ortam arasındaki yoğunluk farkı giderek azalıyor. Aktif taşımada ise gençler iki ortam arasındaki yoğunluk farkı giderek artıyor. Çünkü azdan çoğa bir geçiş gerçekleşiyor.
Evet, aktif taşıma dediğim olay bu kadar. Bir sonraki başlıkla devam edeceğim. Yani endositoz başlığıyla devam edeceğim. Özellikle kıyaslama sorularını da lütfen dikkat. Endositoz ne demek? Önce bir tanımını verelim. Hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan moleküllerin cep oluşturarak hücre dışı ortamdan hücre içine alınmasıdır. Endo içeri demek arkadaşlar veya iç demek. Eğer bir molekülü içeri doğru alıyorsan endositoz ifadesini kullanacağız. Ve dikkat et demiş ki hücre zarından geçemeyecek kadar büyük molekül. Kim bu? Mesela protein. Kim bu? Mesela polisakkarit. Yani ne olabilir? Nişasta, glikojen. Büyük molekül dediğine göre mesela ne olabilir? Nötral yağ. Mesela ne olabilir? Maltoz. Değil mi? Disakkaritler de girer buna. Yani arkadaşlar artık monomerden bahsetmiyorum ben. Kocaman bir molekülden bahsediyorum. Bu kocaman molekül hücre içine alınırken cep oluşturuluyorsa buna ne diyormuşuz? Endositoz diyormuşuz. Bu süreçte enerji harcanır, yani ATP harcanır. Cep derinleşip zardan kopar ve zar yüzeyi küçülür. Taşıyıcı proteinler asla ama asla görev almaz. Endositoz hayvan hücrelerinde gerçekleşirken hücre duvarı olan bazı diyelim daha düzgün olsun çünkü ifade, canlılarda gerçekleşmez. Endositoz olayında eğer hücrenin içine aldığımız o büyük molekül katıysa fagositoz diyoruz. Sıvıysa arkadaşlar pinositoz ismini veriyoruz. Bunları da ayrı ayrı göreceğiz şimdi. Fagositoz ile başlayacağım. Büyük katı maddelerin hücre içine alınması. Mesela ne alıyorsun hücrenin içine, diyelim ki protein alıyorsun. Büyük ve katı bir madde. Yalancı ayaklar oluşacak fagositoz ile madde içeriye alınırken, hatta ben size şöyle basit basit aşama aşama göstereyim. Bak şimdi bu senin hücren olsun, tamam mı? Şurada da kocaman bir proteinin olsun. Sen bu proteini hücrenin içine almak istiyorsan eğer önce şöyle içeri doğru bir çöküntü oluşturuyorsun. Yazalım mı protein diye de? Hilal taktiğiyle o besinin etrafını sarıyorsun, tamam mı? Şu içeri doğru oluşturduğun çöküntüye ne diyormuşsun? Yalancı ayak diyormuşsun. Yani yalancı ayaklarınla onun etrafını sarıyorsun ve çöküntü oluşturuyorsun. Sonra beni iyi takip et. Şu uç kısımlar var ya, bu uç kısımlar birbirlerine böyle olabildiğince yaklaşacak. Şunlar birbirlerine yaklaşıp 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 böyle değecekler. Hatta değdireyim ben onları birbirine, bak. Şöyle bir görüntün oluştu. Tamam mı? Bir sonraki basamakta şurası tamamen kopacak. Yani şöyle bir görüntü açığa çıkacak. Gördün mü?
Bak, kopardım ve içeri aldım. Peki ben şu içeriye aldığım zarı nereden kopardım? Toplam zardan kopardım. O yüzden ben bu eylemi gerçekleştirirken toplam hücre zar yüzeyi küçülecek arkadaşlar. Şuradaki görsele de baktığında bak proteini ne yapmışım? İçeri doğru oluşturduğum o çöküntünün içine almışım. Sonra tamamen koparmış, pıt diye böyle hücrenin içine düşürmüşüm. Evet, besin besin kofulu olarak içeriye alınır. Besin kofulu sindirim enzimleri taşıyan lizozom organeli ile sonrasında kaynaşır ve sindirilir. Örneğin akyuvarların mikropları sindirmesi bu şekilde gerçekleşir. Amipin beslenmesi yine fagositoz olayı ile gerçekleşir. Pinositoza baktığımızda ise arkadaşlar bu sefer hücrenin içine aldığım molekül nasıl bir molekül? Sıvı. Yine içeri doğru bir çöküntü oluşturdum ama artık bu çöküntünün bir adı var. Buna biz pinositotik cep diyoruz. Az öncekinde ne demiştik? Yalancı ayak demiştik. İfadeler birbirinden farklı. Yine aynı görseller olacak aslında. İçeri doğru çökecek, uçlar birbirine yaklaşacak, kopacak, pıt diye hücrenin içerisine içi sıvı dolu olan kesecik düşmüş olacak. Evet, sıvı moleküller bu cebe dolar ve hücre zarının boğumlanması ile birlikte oluşan besin kofulu sitoplazmanın içine geçer ve pinositotik koful oluşur. Hormonların kan yoluyla taşınması pinositoz olayı ile gerçekleşir diye de örneğini vermişim ve hücrenin içine şu anda kocaman bir molekülü almış olduk. Diyelim ki ben bir hücreyim. Ben bir hücreyim. Ve işte enzim sentezledim, tamam mı? Kocaman bir enzim sentezledim ve bunu hücrenin dışına atacağım. Hücrenin dışına göndereceğim. Hücrenin dışına göndereceksem egzositoz yapmalıyım. Endo içeri doğruydu. Egzo şimdi nereye doğru? Dışarı doğru. Hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan büyük moleküllerin hücre dışına atılmasına egzositoz denir. Enerji harcanır, taşıyıcı protein görev almaz, hücre zar yüzeyi ise endositozun tersine artar diyeceğiz. Niye? Birazdan göstereceğim. Egzositozda hücre dışına atılmak istenen moleküller koful içinde hücre zarına taşınır ve koful zarı ile hücre zarı birleşir. Oluşan açıklıktan makromoleküller dışarıya bırakılır demişim. Şimdi beni takip et. Ben bir hücreyim. Tamam mı? Ben bir hücreyim. Ve ben az önceki verdiğim örneğin aynısı olsun. Enzim sentezlemiş olayım. Enzim de çok büyük. Yani zardan geçemeyecek kadar büyük bir molekül, tamam mı? Ben zardan geçemeyecek kadar bu büyük molekülü öyle hadi bakalım enzim ben seni sentezledim, sen de şimdi git hücrenin dışına istediğini yap diye gönderemiyorum.
Onun etrafını önce bir sarıp sarmalıyorum. Güzelce korunaklı bir şekilde dışarıya göndermek istiyorum. O yüzden gençler hücrenin içinde enzim sentezini yaptıktan sonra bu enzimin etrafına özel bir hücre zarı sentezliyorum. İçeride yapıyorum bunu. Tutuyorum, diyorum ki ben seni böyle gönderemem. Ben senin etrafına bir zar sentezleyeyim diyorum ve enzimin etrafını sarıyorum. Daha sonra enzim yola çıkıyor. Nereye doğru gidiyor enzim? Hücre zarına doğru gidiyor. Hadi gitsin. Şöyle bir aşama ilerletiyorum bunu. Baya baya geldi enzim zarın dibine. Ve enzimin etrafını saran zar gitti. Hücre zarına şöyle tutundu. Tamam mı? Bak böyleydi, böyle oldu. Bir sonraki aşamaya dikkat et. Bir sonraki aşamada şuralar tamamen kaynaşıyor ve orta açılıyor. Yani bak. Bak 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 bak, gördün mü? Böyle bir görüntü açığa çıkıyor. Şurada enzim var. Sonra şuradan bir itici kuvvetle enzimi böyle pıt diye dışarı doğru itiyorsun. Enzim tamamen ilerlemiş oluyor. İşte hücreler arası boşluğa artık nereye gidiyorsa oraya boşalıyor. Senin zarın şöyle kalıyor. Artık enzim dışarıda, hedef doku nereyse gidip orada işini yapacak ve sen dikkat ettiysen eğer en baştaki toplam hücre zar yüzeyinde sadece kahverengi çizgiler vardı. Şurada mora dikkat et. Ne yaptım ben oraya? Yama yaptım, ekleme yaptım ve toplam hücre zar yüzeyini ne yapmış oldum bu sayede? Artırmış oldum arkadaşlar. Hücre içinde üretilen enzim gibi, hormon gibi salgı molekülleri hücrenin dışına egzositoz ile gönderilir. Ve eğer bir görsel üzerinden soru karşıma gelirse içeride protein gibi büyük bir moleküllerimin etrafını zar sistemiyle sardım ve keseler oluşturdum. Bunu götürdüm, bir sonraki aşamada hücre zarıyla kaynaştırdım. Sonra arkadan bir itme kuvveti oluşturdum. İtme kuvvetiyle birlikte moleküller serbest kaldı. Benim oluşturduğum zar da toplam zara eklendi ve hücre zar yüzeyi bu şekilde arttı. Yine karşınıza bol bol soru kalıplarında endositoz ile egzositozun kıyaslanması gelecek arkadaşlar. Yine dediğim gibi yazılı haftasında bu sayfadan güzel sorular bekleyeceğiz. Büyük moleküllerin hücre içine alınmasına endositoz, büyük moleküllerin hücre içinden hücre dışına atılmasına egzositoz diyoruz. Her iki olayda da ATP harcanır.
Endositozda hücre zar yüzeyi azalır. Egzositozda ise hücre zar yüzeyi artar. Endositoz hayvan hücrelerinde gerçekleşirken bitki hücrelerinde gerçekleşmez diye yazdım ama istisna bazı durumlar var arkadaşlar. Ekzositoz ise hem hayvan hücrelerinde hem bitki hücrelerinde hatta bakteri hücrelerinde dahi gerçekleşebilir diyebileceğim. Evet, hemen sorumla devam edeyim. Belirli bir tür tatlı su alginde yaşadığı ortamda bulunan 1000 kat fazla potasyum bulunmaktadır. Bu tatlı su algi ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Bak sana ne dedim? Eğer böyle 1000 kat fazla potasyum veya işte 1000 kat az potasyum veya işte sodyum vesaire derse sen bu soruyu ne olarak çöz dedim? Aktif taşıma olarak çöz dedim. O zaman potasyum dengesinin korunmasında ATP harcanır. Aktif taşımada ATP harcanıyorsa evet burada da ATP harcanır dedim. Doğru kabul ettim. Potasyum dengesinin korunmasında ilgili enzimler görev alır diyor. Aktif taşımada enzimler görev alıyordu. O zaman burada da görev aldı. Algin canlılığını kaybetmesiyle potasyum difüzyona uğrar diyor. Alg canlılığını kaybederse alg artık ATP sentezleyemez. ATP sentezleyemezsen aktif taşıma yapamazsın. Potasyumun geçişine de engel olamazsın. Bu durumda potasyumlar difüzyona uğrar. Yani 1, 2, 3 her üçü de doğru olmuş oldu. Çeşitli hücrelerde madde taşınmasına ilişkin örneklerinden hangileri ilgili hücrede enerji harcanmasıyla gerçekleşir demiş. Çözülmüş oksijen dedi ya. Buraya kadar cümleyi okudum, bekliyorum. Gazların geçişi her zaman difüzyonla olur demiştim size. İsterseniz tekrardan not alın gençler. Gazların geçişi her zaman difüzyonla olur. Elime kolonya döktüm, odanın içerisinde kolonya yayıldı. Kolonyanın kokusu yayıldı. Difüzyon. Parfüm sıktım, parfüm kokusu üzerimden uçtu gitti. Difüzyon. Oksijenin geçişi difüzyon. Karbondioksitin geçişi difüzyon arkadaşlar. O zaman difüzyonda ATP harcanmaz dedim ve bir şıklarımdan sildim. Paramesyumda hücre içindeki fazla suyun hücre dışına atılması. Bunu da sana öğrettim. Nerede öğrettim? Vurgan kofulu hikayesinde öğrettim. Koful başlığına bak, git videolarım arasından seç, organellerde koful başlığının olduğu yere dikkat. Vurgan kofulu, kontraktil koful vardı, kasılıp gevşiyordu. İşte o kasılıp gevşeme esnasında ATP harcıyordu. Bu durumda gençler iki şıklarımda olmalı dedim, elemelerimi yaptım.
Bir bitki hücresinin konulduğu ortamdan su alarak diyor. Su alma, su verme ozmoz muydu? Evet. Peki ozmoz pasif bir olay mıydı? Evet. ATP harcıyor muyum? Hayır. Bir alg türünün hücre içi potasyum oranının yaşadığı ortamdan 1000 kat fazla veya 1000 kat az olması aynı soru kalıbı. Burada da ben ATP harcarım. ATP harcanan ve harcanmayan olayları nasıl ayırt ettiğime dikkat lütfen. Aşağıdaki şekilde ben yana koymuşum. Yandaki şekilde hücre zarında gerçekleşen iki farklı taşıma olayı gösterilmiştir diyor. Şimdi şu görsele birazcık dikkat kesilmenizi isteyeceğim. Şöyle sizin için bazı yerlerin yazısını kapatayım. Şuraya dikkat kesil şimdi. Sana dedim ki görsel soru çözerken bir kere şuna bak. Zardan geçen madde monomer mi? Küçük ve küçük. İkisi de küçük. O zaman ikisi de monomer. İkincisi olarak dedim ki okun yönüne dikkat et. Bu aşağıya doğru bakıyor, bu da aşağıya doğru bakıyor. Üçüncüsü olarak dedim ki azdan çoğa mı çoktan aza mı, buna dikkat et. Bak şimdi azdan çoğa, çoktan aza. Bunu görebildin mi? Bu taraf nereden nereyeymiş? Az olandan çok olana doğru. Bu taraf ise çok olandan az olana doğru bir geçişmiş. Şimdi bunları gördüysem eğer hemen sorumu çözebilirim. Bu taşıma olaylarıyla ilgili diyor. İfadelerinden hangileri her iki taşıma şekli içinde ortak? O zaman ben bu iki taşıma şeklinin adını yazayım mı? Burası çoktan aza geçiş varsa eğer arkadaşlar difüzyondur ve taşıyıcı proteinler kullanıldığından dolayı kolaylaştırılmış difüzyondur. Burada ise azdan çoğa bir taşıma söz konusu olduğundan dolayı aktif taşıma olayıdır. Bana soruda aslında aktif taşımayla difüzyonun ortak özelliğini sormuş. Ben soruyu bu şekilde çözeceğim. Madde geçişleri derişim farkına göre kendiliğinden gerçekleşir. Hangisi kendiliğinden gerçekleşiyor? Difüzyon. Bu kendiliğinden gerçekleşmiyor. O yüzden her ikisi için ortak mı? Değil. Biri eledim. Zar proteinleri görev alır diyor. Bak bu zar proteini, bu da zar proteini. O zaman evet, zar proteinleri görev alır her ikisinde de. Hücre tarafından enerji harcanarak gerçekleşir. Hangisinde enerji harcıyorum? Sadece aktif taşımada enerji harcıyorum. Burada enerji harcamıyorum. O yüzden cevabım ne oldu? Yalnız 2 oldu. Bir sorum daha var. Bu taşıma olaylarıyla ilgili ifadelerinden hangileri her iki taşımada da ortaktır? Bir sonraki sorum yokmuş. Sorunun devamıymış bu. Yani buradaki sorunun aslında şuradaki öncülleriymiş arkadaşlar. Bu sorumuz o zaman bizim son sorumuz olmuş. Burada bitirelim.
En azından hem difüzyon hem aktif taşıma hem endositoz hem de ekzositoz hakkında toplam sorularımızı da görmüş olduk ve hücre zarından madde taşınma olaylarını bitirdik. Aslında biz bu sayede ne yaptık gençler? Bütün hücre ünitesini bitirdik. Sizden ricam hücreyi çok sıkı tutmanız. İlerleyen yıllarda TYT konuları içerisinde belki de hocam çok fazla bilgi var ya da hocam çok iyi öğreniyoruz ama soru çözemiyoruz dediğiniz ünitelerden biri haline gelmesin bu canım ünite. Bol bol soru çözün, bol bol tekrar yapın. Nerelere dikkat ettik, nerelere yıldız koyduk, nereden daha çok soru çözdük. Lütfen bunlara dikkat edin ki daha bundan sonraki ünitemiz daha farklı bilgilerin içerisine katacağımız bir ünite olacak. Bundan sonra sınıflandırma, canlılar dünyası dediğimiz üniteyle devam etmiş olacağız arkadaşlar. Ben bitirdim ünitemi. Umarım siz de çok kısa bir süre içerisinde tekrarlarınızı yapar, sorularınızı çözer. Bitirdim der, oh der, şöyle kaynaklarınızı kenara koyarsınız. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.